2008 yılında doğdum Adana'da. Doğduğumda doktorlar bana akomoplasi rahatsızlığımı koymuşlardı. Diğer bebeklerden daha küçüktüm. 3. sınıfa kadar belirli bir süre ameliyatlar geçirdim. Ama hiçbir şekilde pes etmedim. Tekrardan ayağa kalkıp yürümek, koşmak ve güzel bir çevrem olduğu için biraz şanslıydım. Kahramanmaraş'ta altın madalya aldığımda kendime o kadar gurur duydum ki kendime olan özgüvenim tavan yapmıştı. Teyzem, Şule teyzemle, annemle çok ağladık, çok sevindik. Önemli olan sizin hayatınız. Başarabileceğinize inanıyorum. Ben başardım, sen de başarırsın. Sıra sende. 2008 yılında doğdum Adana'da. Bir abim var, annemle ev hanım, babam da bir esnaf. Doğduğumda doktorlar bana akomoplasi rahatsızlığımı koymuşlardı. Diğer bebeklerden daha küçüktüm.
Meryem'in hamileliğimde ilk aylarda bir sorun yoktu. 7 aylık hamileyken Meryem'in akondroplazi, yani halk dilinde cücelik olduğunu öğrendik. Çok zordu bizim için. 2 ay sonra doğumda Meryem'in kollarının ve bacaklarının kromozomlarının da bozuk olduğunu gördüğümüzde büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Daha çok zor oldu bizim için. Ama babası olarak, teyzesi olarak, ben annesi olarak birbirimize güç vereceğimizi, toparlayacağımıza inanıyorduk.
Teyze demek aslında anne yarısı demek derler. Ama bence ben de Meryem'in annesiyim. Çünkü doğduğu andan itibaren biz onunla hep beraberdik. Meryem'in çocukluğu diğer çocukluklardan, diğer çocukların hayatlarından biraz daha farklı geçti. Zor bir çocukluğu oldu Meryem'in. Ama biz onun her zaman yanında olmayı başardık.
Meryem'in çocukluğu çok zordu, çok sıkıntılıydı. İnsanların bakışları Meryem'i çok üzüyordu. Neden bana bakıyorlar, neden ben böyleyim diye sorardı diğer çocuklardan, neden boyum kısa, kollarım neden kısa diye. Yani çok zorluklar yaşadı. Ben etraftaki insanların ona bakmasının, onların bilmediği için sana bakıyorlar, sen iyi olacaksın, ameliyatlar olduğunda düzeleceksin diye bu şekilde konuşmalar yapıyorduk.
Meryem'in çocukluğu diğer çocuklardan farklıydı tabii ki. Çünkü fiziksel olarak diğer çocuklardan farklıydı. Zaman zaman bunu bize soruyordu. Neden ben diğer çocuklarla aynı değilim? Neden benim bacaklarım farklı? Neden ben onlardan daha kısayım? Ya da neden benim boyum uzamıyor diye soruyordu. Biz hastalığıyla ilgili Meryem çocuk olmasına rağmen onun anlayacağı şekilde hastalığını anlatıyorduk. Bunlara alışması gerektiğini ve boyunun hiçbir zaman normal çocuklar kadar olmayacağını bahsediyorduk.
Meryem ilk ameliyatını 5,5 yaşında oldu. Çok zor bir ameliyattı. Hiç unutmayacağım. Sabah 4 gibi uyandığında o demirleri çıkartmasını istiyordu. Çıkart dedi, git doktoru çağır, bana bu demirleri çıkart dedi ve beni odadan kovduğunu hiçbir zaman için unutmayacağım. Meryem 1. sınıfa başladığında tabii ki zorluklar yaşadı çevresinden dolayı. Ama öğretmeni hiçbir zaman için diğer çocuklardan ayırt etmedi. Öğretmeni ayırt etmediği için sınıf arkadaşları da ayırt etmedi. Dışarıdaki çevre yine insanların bakışları vardı ama Meryem okula gidiyordu, eğitime gidiyordu. Sonrasında havuza başlamaya karar verdik boyu için. 1-2 ay içerisinde Meryem yüzmeyi öğrendi. Yüzmeye başladı. Kendi olan güveni, hırsı, azmi o kadar çok sevdi ki yüzmeyi. Ben yüzmeyi çok seviyorum diye hep söylerdi.
Ve sonra 3. sınıfa kadar belirli bir süre ameliyatlar geçirdim. Ama hiçbir şeyde pes etmedim. Tekrardan ayağa kalkıp yürümek, koşmak ve güzel bir çevrem olduğu için biraz şanslıydım. Ama bazen kötü yorumlar da oluyordu. Ama hiçbir şeyde takmıyordum. Ailem de takmıyordu. En büyük destekçim zaten ailem ve Şule teyzem oldu bana. 3. sınıfın başında yüzmeye katılmaya karar verdim. Boyumun uzamasıyla sağlığım daha sağlam olsun diye. Yüzmeye başladım. İlk defa havuzun kenarına gittim. Çok kalabalıktı, çok gergindim. Bir sürü çocuklar vardı benim gibi engelli. Ve aslında baktım ki aslında yalnız değilmişim. Burada bir sürü arkadaşlarım olabilir dedim. Yüzmeye girerken, ısınma yaparken çok gergindik. Ama suya girdim, çok rahatladım. Gerçekten çok özgür hissettim kendimi. Sanki bir balıkmışım gibi hissettim o an. Atladım, yani çok yoruldum yani ama bir yanda da yüzmekten bırakmak da istemiyordum.
Meryem'in ilk spor hayatı 8 yaşındayken başladı. Meryem'in zaten ekstremiteleri kısa olduğu için biz yüzmeyi denedik. Yüzmenin Meryem'in boyunu uzatabileceği sağlık amaçlı olarak başladık. Meryem ilk bir ayda zaten yüzmeyi öğrendi. Çok hırslı, çok mücadeleci bir çocuk. Sonrasında 3 ay sonrasında ilk yarışlarına katıldı. Biz Meryem'le beraber Maraş'a gittik yarışa ve yukarıda Meryem'i izlemeye başladık. Meryem ilk yarışında birinci oldu. Biz o zaman sevinçten ağladık. Yani dedik ki evet gerçekten de Meryem kendisi için bir şeyleri başarıyor. Bu mücadelenin bir karşılığı var. Ve sonrasında da zaten Türkiye'deki yarışlara katılmaya başladık. Aksaray, İstanbul, Ankara, Trabzon yarışları gibi. Ve Meryem'e hep şunu söylüyorduk. Sen istediğin sürece, sen mücadele ettiğin sürece başaramayacağın hiçbir şey yok. Ve biz senin her zaman yanındayız diye.
İlk yarışa Kahramanmaraş'a gittik. Meryem kendi gibi çocuğu hiç o zamana kadar görmemişti. Kız ya da erkek. Biz orada yukarıdan aşağı Meryem'le göz göze geldik. Ve dedim tek değilsin. Meryem de dedi ki ben tek değilmişim. Benim gibi kız, erkek bir sürü çocuk var. Ve o bizim için dönüm noktası oldu Meryem'le.
Ve yüzmeye başladım belirli bir süre sonra ilk yarışma Kahramanmaraş'a gittim. Oraya gidince annemle çok ağlamıştık teyzemle beraber. Yani çok duygulandık. Bir sürü çocuklar vardı, arkadaşlarım olmuştu ve oraya gittim. İlk yarışmada 3 altın madalya alarak şehrime dönmüştük. Çok gurur vericiydi. Bunu asla unutmuyorum Kahramanmaraş'ı.
İlk başarı madalya aldığında gurur duyduk. Kendi de ben de ve devam edeceğini, bunların daha çok olacağını, daha çok güçleneceğini, kendinin adını Meryem Nur Tunu'yu duyurmak istediğini söylemişti bana.
Kahramanmaraş'ta altın madalya aldığımda kendime o kadar gurur duydum ki kendime olan özgüvenim tavan yapmıştı. Teyzem, Şule teyzemle, annemle çok ağladık, çok sevindik. Yani çok eğlenceli bir zamandı, onu asla unutmuyorum. İşte geldikten sonra daha çok hırslanmaya başladım. O madalya aklıma hiçbir şekilde gitmiyor. Daha çok çalışarak, daha çok hırs yaparak, aynı zamanda eğitimde ağırlık vererek birçok yarışmalara katıldım. Aksaray, Trabzon, işte Ankara'da birçok yarışmaya ve kendimi yükseltmiştim bayağı. Ve orada bir hedef olduğunu duymuştum. Milli takıma katılmak. Milli takım ne demek bilmiyordum. Ama sonra öğrendim ki ülkeni temsil etmek, şehrini temsil etmek, vatanı temsil etmekmiş. Bunu duyduğumda ilk hedefim oydu. Milli takıma katılıp ülkemi en iyi şekilde temsil etmekti. 2022 yılında Antep'te milli seçmeler oldu. Orada 5 tane Avrupa barajı geçerek yurt dışına gitmeye hak kazandım. Aynı zamanda milli takımı seçilmeye hak kazanmıştım. Çok mutlu olmuştum.
Özel sporcular sporun en önemli bireylerindendir. Özel sporcular gerek sporda gerekse özel hayatımızda insanlara mücadelenin, yaşam sevincinin, yaşam mücadelesinin ne olduğunu gösteriyor. Bizler de hem spor adamları olarak hem toplum olarak özel sporcularımızın her zaman yanında olmayı bir vazife bilmeliyiz. Özel sporcularımızdan bir tanesi Meryem. Meryem çocukluğundan bugüne kadar, kariyerinde geldiği bugüne kadar bizim ellerimizde yetişti. Onun sürecini sürekli biz bu havuzumuzda takip ettik. Meryem gibi birçok özel sporcumuz Türkiye'de para olimpikler için büyük bir umut vaat etmektedir. İnşallah Meryem'in bundan sonraki sürecini de biz İl Spor Müdürlüğü olarak planlıyor ve takibini yapıyoruz.
Meryem 13 yaşındayken milli takıma kabul edildiğinin haberini aldık. Bu bizi sevinçten havalara uçurdu tabii ki. Sonrasında da zaten süreç hızlandı. Hem yurt içinde hem de yurt dışında Meryem'in birçok yarışları oldu. Almanya'ya, Portekiz'e, Fransa'ya, Mısır'a gitti. Burada Avrupa ve dünya başarılarını kazandı.
2022 yılında ilk yarışmam Almanya'da Berlin'de yapıldı. Orada ilk formamı giymek, Türk vatandaşın formalarını giymek, yani çok gurur vericiydi. Milli takım forması bambaşka bir hava veriyordu bana. Orada Almanya'da 3 madalya alarak, 2 gümüş, 1 bronz alarak ülkemi, şehrimi ve aynı zamanda vatanımı aynı şekilde temsil ettim. 2022 yılında Dünya Şampiyonası Madeira'da yapıldı. Oraya gitmeye hak kazandım.
Çok mutluydum. 13 yaşında dünya şampiyonasına gittim. Ve orada dünya 6. 7. ve 8.liğim oldu. Takımım çok iyi bir şekilde destekledi. Herkes tebrik etti. Çok gurur vermişti. Ama orada madalya alma gibi bir hevesim olmuştu. Ama hiçbir şekilde yılmadan tekrardan ağır antrenmanlarıma tekrardan döndüm. 2022 yılında 5. İstanbul Dayanışma Oyunları oldu. Orada 100 metre kurbağalamada 3. madalya alarak ülkemi, şehrimi temsil etmiş oldum. 2023 yılında bir hedef duymuştum tekrardan milli takımda. Olimpiyatlara katılmak. Çok büyük bir dünya, yani herkes istediği bir yarışma, sporcunun en çok gitmek istediği bir yarışmaydı orası. Ve 2024 Paris Paralimpik Oyunları'nda hedef koymuştum. 2023 yılında bir sürü yarışmalara gittim ve çok güzel dereceler yaptım. Ve oraya gitmeye hak kazandım duyduğumda sevinç çığlıklarım, ailem, Şule teyzem çok güzel bir şekilde sevinmiştik. Ve oradaki en genç sporcularından biriydim. 2004 Paris Paralimpik Oyunlarına katılmak benim için onur vericiydi. Oraya gittiğimde çok heyecanlanmıştım. Bir sürü sporcular, rakiplerimiz, başka sporla ilgilenen sporcular vardı. Hepsiyle tanışmak istemiştim ama çok şeyim olmadı. Ama oraya gitmek benim için güzeldi. Orada madalya almak istiyordum ama maalesef alamadım. Bu beni çok üzmüştü. Ama hiçbir şekilde tekrardan pes etmeden hırslı, azimli bir şekilde 2028 Los Angeles'taki olimpiyatları bekliyorum.
Sonrasında da 2024 Paris Paralimpik Olimpiyatlarına katılmak için kota kazandığında bu bizim mutluluğumuzu had safhaya çıkarttı. Meryem 2024 Paris Paralimpik Olimpiyatlarına katıldığında bütün katılan yarışmacılar arasındaki en genç yarışmacıydı. 15 yaşında katılmıştı ve bu hem onun için hem de bizim için çok büyük bir gurur kaynağıydı. 2024 Paris Olimpiyatlarında herhangi bir madalya kazanamadı. Ama bu onun için çok büyük bir tecrübe oldu. Bizim için de çok büyük bir mutluluk oldu. Şimdiki hedefimiz 2028 Los Angeles'taki Paralimpik oyunları. Biz canı gönülden inanıyoruz. Meryem 15 yaşında eğer ilk olimpiyatlarına katıldıysa 2028'deki Los Angeles'ta da çok büyük başarılar elde edeceğine, hem ülkemizi hem milletimizi en güzel şekilde gururlandıracağına biz eminiz. Her zaman da bu gururu, bu mutluluğu Meryem'le beraber yaşayacağız.
Bütün Adana olarak Meryem için seferber olduk. Bakanlığımızın bütün tesis ve imkanlarını onun için seferber ettik. İnanıyor ve güveniyoruz ki Meryem kızımız Paralimpik olimpiyatlarındaki bir sonraki olimpiyatlarda bize şampiyonluk getirecek. Meryem kızımızın çalıştığı bütün tesislerimiz 7/24 onun hizmetinde. Sadece Meryem için değil, ilimizdeki bütün özel sporcularımız için, bütün branşlardaki özel sporcularımız için 7/24 bütün imkanlarımız da kendilerine açık.
Meryem'in çocukluğu çok zordu. Herkesin çevresindeki bakışlarından çok rahatsız oluyordu. Ama biz spora başladıktan sonra kendine olan özgüveni, kendine olan güveni o kadar çok yükseldi ki yüzdükçe kendine daha çok güveniyordu, yüzdükçe daha çok hırslanıyordu. Buradan engelli anneler, babalar çocuklarını evde bırakmasınlar, arkalarında destek olsunlar. Bir başarıya imza atmalarına izin versinler, bir içeriye kapanık kalmasınlar.
Hayatımızda ne kadar zorluk olursa olsun hiçbir şekilde pes etmeden, insanlara kulak duymadan, bazı olumlu veya olumsuz olabiliyor. Biz insanız sonuçta. Elimizden çırpmamak hiçbir şey değiştirmiyor. Önemli olan sizin hayatınız. Başarabileceğinize inanıyorum. Bunu yapmanız sadece bir kişi var. O da kendiniz. Kendiniz başarabilirsiniz. Ben başardım. Sen de başarabilirsin. Sıra sende.